Açtığımız ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Arkadaşlar ne dedik? İkinci derece. Bir bilinmeyen ve denklem. Denklem olacağı için eşittir olacak. Bir bilinmeyen diyorsam sadece x olacak. Diyeceksiniz ki hocam burada a, b, c var. Buradaki a, b ve c dediğimiz şeyler bizim katsayılarımız. Katsayı demek önüne gelecek olan sayı demek. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Yani örneğin 3x kare eksi 7x artı 6 eşittir 0 dediğimizde işte şu a, b, c bunlar. Her seferinde bu sayılar değişecek. Bu yüzden bizim için sadece bir tane bilinmeyen var. O da x olacak. Tamam değil mi? Ne dedik burada? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde söyledik. Bakın x üzeri 2 olduğu için ikinci dereceden. Bir tane bilinmeyen var. Sadece x var ve denklem eşittir olduğu için. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler sadece bu şekilde isimlendiriliyor. Burası tamam. Şimdi örnek olarak bir tane yazalım. 3x kare artı 7x eksi 5 eşittir 0. Burada arkadaşlar bizim a dediğimiz sayı nedir? 3. B dediğimiz sayı 7. C dediğimiz sayı 5 mi? Eksi 5. Tamam. Bir tane daha yazalım. 3x eksi x kare artı 7 eşittir 0. A dediğimiz sayı 3 değil. X karenin önündeki A olacak. Tamam mı? X karenin önündeki. Şu an burada bir sayı yoksa ne var demiştik biz? 1 var demiştik. Eksi 1. B dediğimiz sayı kimin? X'in önündeki sayı. Yani 3. C dediğimiz sayı da 7. Şimdi bunun örnek sorularına geçelim.